Günün ilk kahvesini yapıyoruz. Şöyle misler gibi bir kahve keyfi yapalım. İşler bitti. Keyif zamanı diyelim. Her taraf silindi. Toplandı. Pırıl pırıl bir mutfak. Pırıl pırıl bir ev. Tam kahve zamanı işte şimdi. Dolaplarımı sildim. Yani günlük işlerim oldu. Mis gibi kokan kahvemi de aldım da. Bakalım balkonda içebileceğiz mi? Bildiğin yaz. Herkes oturmuş, bak sıralanmış yer yok oturmaya. Güneş haklı, güneşte yani güneşleniyorlar. Bu tarafa oturmak isterdim ama güneş buradan geliyor galiba, böyle oturacağız. Annemlere karşı değil, annemlere <laughs> sırtımı vermiş oldum bu sefer. Çünkü güneş buradan geliyor. Dik bakamayacağım. Ya yaz gelmiş. Bildiğin yaz gelmiş, size söyleyeyim. Lüleburgaz'da yaz. Sıcak. Güneş. Görüyorsunuzdur herhalde. Kışımız böyle geçti yani. Birkaç gün soğuk, tamam. Günlük güneşlik bir hava. Güneş de öyle bir doğmuş ki ne bakılabiliyor. Yani şu an gördüğünüz gibi kısa kollu çıktım. Gram üşüme yok. Hatta sıcaklıyorum. Nasıl anlatsam size. Bizim yaz geldi yani. Ocak'ta yaz. Bu ayrı alamet değil tabii. Değil yani. Burada kahve nasıl içilir bilmem. Hiç bakamıyorum hiç. Şöyle oturduk olmadı. Bir de böyle oturalım bakalım. Anneme karşı. Annem karşıda, kardeşimle. Ama güneş çok kötü vuruyor. Burada kahve biraz zor içilir. İnanın zor içilir.
Şuraya bakın, yer kalmamış oturma yerinde. Herkes güneşleniyor. Artık vazgeçtim. Diretmeyeceğim yani. Güneş olmasın dedikçe Ocak'ta bile yaz ayı oluyor. Güneş olsun diyeceğim artık. Güneş olsun, güneş olsun. Sade güneş olsun. Ne diyeyim artık. Ocak'ta böyle bir hava ben daha hiç görmedim. Doğdum doğalı. Böyle bir şeye şahit oluyorum. Yani başka yerlerde nasıl bilmem. Bizim burası yaz. Pamuk şekerci şekerini almış çıkmış. Her yer cıvıl cıvıl. İnsanlar atmış kendini dışarı. Evlerin içi daha soğuk dışarıdan. Dışarıları daha sıcak. Yer kalmamış burada oturma. Güneş alıyor herkes. D vitamini. Biz de alalım bakalım D vitamini. Artık yaşamak pahalı, bir tek nefes almak bedava. Güneşi almak bedava. Yakında ona da vergi çıkartırlar, bir şey <laughs> çıkartırlar yani. Belediyemiz maşallahı var. Su faturalarını yüzde bilmem kaç zam yapmış. yedi yüz elli milyon, yedi yüz elli lira su faturam geldi. Hizmet desen sıfır. Sıfırın sıfırı. Yaz kış sinekten kurtulamadım. Hepten abarttılar yani. Hepten abarttılar. Elektrik faturasının iki katı bana su faturası geliyor. Ama herkese bir milyar gelen var. Neşkom'a sekiz yüz elli gelmiş. O da, onun hep daha fazla geliyordu ya. Bana bu sefer yedi yüz elli gelince Neşkom diye anne ben artık normal gelmeye başladı. Zam gelmeden önce hep altı yüz elli gelirdi. yedi yüz. Bu ne be ya? Bu, bu yani bu kadar olmaz ki. sekiz yüz, dokuz yüz, bir milyar su faturaları.
Yani yok hayır. İşte insanlar bir tek şu güneşe para vermiyor. Onun için de dışarı çıkmış herkes. <laughs> Hava alıyor, bak güneşi alıyor. Tek bedava bu yani. Hava. Hani diyorlar ya aldınız mı havanızı? İşte aldık havamızı. Bedava hava, bedava güneş yani. Başka bir şey yok bu hayatta, bedava. Baloncu, pamuk şekerci, hepsi dışarıda. Ben de zor dayanıyorum ama dayanacağım. Ben de bedava D vitamini alayım. Güneşlenelim yani. Yapacak bir şey yok. Kabulleneceğiz artık. Demek ki bundan sonra kışlar böyle geçecek. Kış diye bir şey olmayacak. Şimdi bunu başka yerlerden izleyenler buraya inanamazlar kış olduğuna. Şu güneşi görüp de. Ocağı yaraladık. Ocağa geçiriyoruz, Şubat'a giriyoruz. İnanılacak gibi değil. Oh. Tutuyorum ama neyi çekiyorum, neyi gör, hiç görmüyorum. Öylesine telefonu tutuyorum sizlere. İnanılmaz ya, hiç inanılacak gibi değil. Şok oldum bu havaya. Her gün oluyordu da bu kadar sıcak olmuyordu. Bu hepten.
Yer yok yani. İnsanlar oturmaya yer kalmamış. Herkes oturmuş. Oh, oh. Ben burada kapatıyorum. Kaç dakika çektim onu da bilmiyorum. Kahvemi içiyorum. Ve mutfağıma girip kahvaltılık hazırlıyorum kendime. Akşam için de bir şeyler yapalım bakalım. Ve diyoruz her zamanki gibi yaparsanız size de afiyet olsun. Bana da afiyet olsun.